Hadi. Tarkan, bu iş sende Tarkan. Ay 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 ay.
Siklemiyormuş gibi davrandığıma bakma. Kılına zarar gelse ortalığın anasını sikerim. Siklemiyormuş gibi davrandığıma bakma. Kılına zarar gelse ortalığın anasını sikerim.
Taksiden inmem diyor, faytona binmem diyor. Üç Taksiden inmem diyor, faytona binmem diyor. Üç
Eski sevgilim pişmanlık duyup geri gelmiş. Canım, sana üç kelime.
Burayı terk et.
Give it to me, I'm worth it. Baby,
Nargile içmeyi kesinlikle bırakın.
Bir nargilemiz var, o adamı dil uzattın Allah.
Vazgeçtiklerimiz sizin olsun. Bizim olanı zaten alamazsınız.
Vakit az biri sürsün sürsün. Bagajda son ses Müslüm baba. Hayaller dağlara sürgün.
İsmail!
Let's go! Aptal herif ya! Yeter ya!
Abicim beni bir bırak!
Oğlum o abinize değil, reçetesiz hap satanın reçetesini keseriz.
Cinayet yapıyorum hitabe değil. Cinayet var ama bir tane değil.
Ben şimdi senim, sen de muhtarsın.
Ben şimdi muhtar mıyım?
Evet.
Hangi mahallenin muhtarıyım? Hmm.
Açım ulan açım. Yemek verin bana yemek. Acıktık lan burada.
Belediye çukuru gibi gamzemiz yok ama gülünce kısılan gözlerimiz var.
Yeah, let me take their ass back to the club real quick.
Acar babanın da dediği gibi dört bir yandan kuşatılmış şehir gibiyim.
Dört bir yandan kuşatılmış şehir gibiyim.
Wiggle, wiggle, wiggle. Wiggle, wiggle, wiggle.
Vay, ne haber? Halin keyfin iyi mi? YouTube YouTube bütün gece Halis gördün değil mi? La la. Yazık. O kafanı yedim. Allah kahretsin, bu ne biçim sesi.
Let's go! Ayrıldık diye üzülme. Bensiz de yaşarsın. Adımı avucuna yaz. Hatırladıkça yalarsın. Kapay.
Bir şehir ol. Mesela Zonguldak. De ki yollar yapılana kadar, kömürler bitene kadar hep seveceğim seni.
Yerimde saydım var, kalbim karıştırır aklım. Tenimde nemlik var, elimde.
Konuşulur rap ileri geri. Gevşek. Kelimenin sana geri bir. Kahpe. Belin eli baba gibi serin.
Yürü hadi lan.
Bu gece de bana geliverin.
Lan mı?
Çıkın bana geliverin. Bugün hava serin dedim, dibine geç hadi şöminenin.
Bu ne lan?
Sıcak oldu dedi gibi nel. Eee. Spotify'da açar Eminem'i.
Aman.
Gökyüzüne bak.
Amrola sürmeliye bir parmak at.
Gece midir seni bana düşündüren, yoksa ben miyim seni düşünmek için geceyi bekleyen? Gece midir beni hüzünlendiren, yoksa ben miyim hüzünlenmek için geceyi bekleyen?
Anne, anne babam arıyor. Ay. Alo. Kızım baban önde.
Buradan gidin. Buradan çıkın hemen. Çıkın buradan. Çıkın lan. Çıkın buradan.